Şu anda Akpınar Mahallesi'ndeyiz. Akpınar Mahallesi'nde yollar açıldı. Burada dostlarımız, arkadaşlarımız var. Sesinizi bir duymak istediler. Sizlere teşekkür etmek için aramıştık Sayın Bakanım.
Estağfurullah. Benim de selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı iletin. Onlar ne kadar mutlu olursa biz o kadar mutlu oluruz.
Valla sizlere çok teşekkür ediyorlar.
Çok sağ olun.
Evet.
Allah razı olsun.
Başkanım, ben Akpınar halkından Tevrat Bulut.
Buyurun Serhat.
Sizleri bu hizmetlerden dolayı teşekkür ederim.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Bu kış gününde 1.60 kar var. Yollarımız kapalıydı.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ünye tarafı, Ünye yolu, Akkuş yolu iki arada açıldı.
Çok güzel.
Size çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Evet, Sayın Bakanım, burası kalabalık. Arkadaşların hepsinin size selamı var.
Allah'a emanet olsun.
Onun için illa Sayın Bakanımızın bir sesini duyalım deyince ben de aradım.
Amin.
Arkadaşlarımız çalışıyor Sayın Bakanım. Çok teşekkür ediyoruz.
Belediye Başkanı.
Allah razı olsun efendim.
Kapatmadım zaten. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz Sayın Bakanım. İlçemizde birkaç gündür devam eden kar yağışı tüm hızıyla devam ediyor. İlçe merkezimizde ve mahallelerimizde 1.70-1.80'i bulan kar kalınlığı karşılığında bütün mahalle yollarımız kapanmıştı. Büyükşehirimizle birlikte ortaklaşa yaptığımız karla mücadelede şu anda arazide 35 makina çalışmakta olup vatandaşlarımızı mağdur bırakmama adına gece gündüz arkadaşlarımız çalışıyor. Hatta küçük makinaların devre dışı kaldığı bir gündeyiz ve bunu Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza ilettik ve o da bize sahil ilçelerden büyük makineler takviye yaparak karla mücadeleyi şu anda sürdürüyoruz. Yaylalarda 2 metreyi bulan kar yağışı devam ediyor. Bizim de arazideki çalışmalarımız devam ediyor.
Sadece ama
Nereden düşmüş?
hiçbir bilgim yok. Yani sanırım aile de çok fazla bir bilgi veremedi.
Şimdi
Getirebiliyorlar mı şu an?
Kepçe operatörü görüşecek.
Tamam.
Bizi dedik hani alıp götürürsünüz.
Şenol.
Olmazsa biz gerektiği şekilde taşırız.
Anladım.
Ona göre.
<laughs> Buyurun. Afiyet olsun.
Geri alalım.
Adamın işini ısıtır. Sağ olun. Burada sürekli yağan kar nedeniyle kar yüksekliği 1,5 metrenin üzerine ulaşmış durumda. Devecik'te gelirken gördüğümüz gibi kar şiddetle yağmaya devam ediyor. Bu gece yarısına kadar da devam edecek ama biz yolları sürekli arkadaşlarımız gece gündüz çalışarak açık hale getiriyorlar. Yine de yolda denk geldik. Bir doğum hastasının yolu, evine ulaşım yolu açıldı. Oradan o nakledildi. Yani zor da dar da kimseyi bırakmamak adına çalışmalarını hızla sürdürüyor arkadaşlar. Gece gündüz demeden, mesai kavramı tanımadan 24 saat esaslı çalışmalar kar mücadelesinde sürüyor. Bu uzun yıllardır yağmayan kar, demin az evvel sohbetimizde söylediler. 2008'den bu yana böyle bir yoğun kar yağışı olmadı. Özellikle yüksek kesimlerde, biz şu anda Devecik ilçesindeyiz. Devecik eskiden İkizce ilçesinin Devecik mahallesindeyiz. Burada da yerleşim yeri var haliyle. İnsanlar da ister istemez ulaşımı sağlama noktasında büyükşehir ekiplerine teşekkür ediyorlar. Burada zaman zaman böyle mahsur kalabilecek durumda olan insanlar oluyormuş geçmiş yıllarda. Ama bugün Allah'a hamdolsun büyükşehir ekiplerinin gayretli çalışmaları sonucunda tüm yollar açık oluyor. Kapalı hiçbir yol bırakmamaya, zorda ve darda kimseyi bırakmamaya özen gösteriyoruz. Ordu halkı rahat, huzur içerisinde hayatını sürdürsün. Yine yarın bir ara verecek. Çarşamba günü daha şiddetli bir yoğun kar yağışı bekleniyor. Ama dediğim gibi bunu bir külfet değil, nimet olarak kabul edelim.
Efendim Ömür.
Evet. Arazideki kar kalınlığını görmek adına karın içerisine girip bir yürüyelim dedik ama gördüğünüz gibi belden üstüm kar oldu. Yol pırıl pırıl açık. Herhangi bir sıkıntı yok. İnsanlar rahat ulaşımı sağlıyorlar. Böyle bir arazide yolu açmasaydık tabii ki insanlar mahsur kalacaktı. Zorda darda kalacaktı. Çok şükür ekiplerimizin başarılı çalışmaları sonucunda yol gördüğünüz gibi asfalt ortaya çıkmış şekilde açılmıştır.
Şu an rakım yaklaşık 900'lerde.
Eski Devecik beldemiz, şimdi Devecik mahallemizdeyiz. Sayın Genel Sekreterimden Allah razı olsun. Birlikte vatandaşımızın mağduriyet durumlarına baktık. Sorun yok. Ana arterlerimiz açık. Büyükşehir, İkizce Belediyesi ortak bir çalışma yapıyoruz zaten. Ana arterler yollarımızda hiçbir sorun yok. Hastamız olursa müdahale ediyoruz. Gerekli olan tüm işleri vatandaşımızın ayağına getirdik. Sorun yok. İkizce ilçesi sınırlar içinde en ufak bir problem yoktur.
İkizce Devecik Muhtarı Ramazan Çoban, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve Osman Başkanımıza, Büyükşehir ekibine çok teşekkür ederim. 7/24 yollarımız açık. Karla mücadele devam ediyor. Durmak yok, yola devam ediyoruz. Sağ olsun, var olsun Doktor Hilmi Güler Başkanımız veya Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız da sağ olsun.